Cumhuriyetimizin ilan edilişinin doksan birinci yıl dönümü heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyet değerlerimiz etrafında her zamankinden daha güçlü bir şekilde kenetlenme günüdür. Ne mutlu ki doksan bir yıl önce Büyük Önder Atatürk'ün önümüze koyduğu muasır medeniyetler seviyesine ulaşma hedefinde büyük mesafeler aldık. <clears throat> Cumhuriyetimizin kuruluş ideali olan hedeflere bugün her zamankinden daha yakınız. Artık hedefimiz ülkemizi, bucağımızı çağdaş dünyanın ilerisine taşımaktır. Cumhuriyetimizin en büyük başarısı milletimizin bütün fertlerini vatandaşlık temelinde birleştirmiş olmasıdır. Bu eşsiz zafer üzerinde yükselen Türkiye Cumhuriyeti, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olarak ebediyen yaşayacaktır. Bu tarihi gün dolayısıyla başta büyük devlet adamı ve eşsiz komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal eden devlet adamlarımızın dökülen kanlarıyla bu toprakları bizlere vatan yapan, vatanımızın ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü içinde can ve için can veren tüm aziz şehitlerimizin hatıraları önünde saygıyla eğiliyor, kahraman gazilerimize en derin şükranlarımı sunuyor. Tüm Bucaklı vatandaşlarımızın Cumhuriyet bayramlarını en içten dileklerimle tebrik ediyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.